Merhaba arkadaşlar. Bugün heyecanla beklediğiniz Kafa Topu 2 paket açılımı videosu geldi. Hazırsak başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ödüllerimize bir bakalım. Arkadaşlar, paketler böyle. İlk kostüm paketimizi açalım. Evet, açıyoruz. Sarı krampon, robotik kuyruk ve maceracı forma çıktı. 20 elmasımızı alalım. 15 elmasımızı alalım ve nadir pakette devam edelim. Bakalım neler gelecek. Mohawk Ninja, Şimşek Kral ve robotik kuyruk geldi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yetenek paketimizle güzel kartlar çıkıyor. Omega, Mohawk Ninja ve iki sıradan pakette devam ediyoruz. Zarif golcü tamamlandı. Uçan kanat, sihirli forvet ve sarı krampon. Sıradan pakette devam. El Turco, zarif golcü ve sarı krampon. Şimdi arkadaşlar sıradan pakette devam. Zarif golcü, uçan kanat, sol kanat ve sol kanat tamamlandı. Sarı krampon da tamamlandı. Şimdi sıradan karakter paketi. Ve El Turco, sihirli forvet, nadir karakter paketiyle devam. Bakalım neler gelecek. Agresif golcü, Mohawk Ninja geldi. Aldık karakterleri ve arkadaşlar paket açılımı videosu bu kadardı. Arkadaşlar, böyle videoları kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Video bu kadardı. Hoşça kalın.